Kur'an'dan bir resim, İslam'dan bir isim, Müslümandan bir cisim kalmayacak. Aynı bu zaman işte bak. Kur'an'dan bir resim yok. İslam'dan bir isim, onu da kaldırdılar şeyden, kimlikten. Ne kaldı? Müslümandan bir cisim bile yok. Ha, iki buçuk milyar Müslüman bir iş, bir şey yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. İki buçuk milyar Filistin'i koruyamıyor işte. Bak böyle bir hale geldik. Bir koyundan hükümsüz kalıyoruz ya. Bir koyun kadar hükmümüz yok. Allah'ın emrettiği şekilde yaşamıyoruz işte. Korkuyoruz ya. Nasıl kurtaracağız diyorsunuz orayı burayı. Önce kendimizi kurtaracağız. Şu anda elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir münker gördün, onu elinle düzelteceksin. Buna gücün yetmiyor mu? Dilinle düzelteceksin. Ona da gücün yetmiyorsa diyor kalbinden buğz edeceksin. E biz şu anda o, o dereceye çıkacağız artık. Ya en azından kalbimizden buğz edeceğiz. İkinciye dilimizle anlatacağız. Dilimizle bu münkeri tenkit edeceğiz. Artık inşallah nasip ederse Rabbimiz elimizle de müdahale edeceğiz. Allah-u Teala Hazretleri müdahale edebilmeyi, o gücü bizlere nasip eylesin.